Efendim, Adalet Divanı'ndan beklenen karar çıktı, açıklamalar yapılıyor. Ekranlarınıza getiriyoruz. Lahey'den canlı görüntülerle İsrail soykırım delillerini korumakla yükümlü açıklaması geldi Adalet Divanı'ndan ve İsrail için ihtiyati tedbir kararı verildi Adalet Divanı tarafından. Şimdi tabii ki açıklamalar bir yandan devam ediyor. Bizler de sizlerle paylaşıyoruz. Hakkı Bey'le birlikteyiz. Hakkı Bey, aslında yine konuşuyordunuz. Arkadaşım Meltem Bozbeyoğlu ile birlikte de konuşuyordunuz. Görevi devraldık Meltem'den. Fakat günlerdir beklediğimiz bir an mı diyelim artık, ne diyelim, nasıl adlandırırsınız siz?
Evet, evet, evet. Tabii 14 gündür.
Çünkü aslında sadece 14 gündür değil, 7 Ekim saldırılarından itibaren beklediğimiz.
Tabii ki.
Çünkü o saldırılar gerçekleştiğinde sizinle de konuştuğumuzda, diğer konuklarımızla da konuştuğumuzda hep şu soru sorulurdu: İsrail ne zaman yargılanacak diye.
Tabii ki. Evet.
Şu anda başladı mı? Ben böyle sorayım.
Başladı. En önemli mesele şuydu. İsrail hem bu ihlallerde bulunuyordu, hem bu suçları işliyordu, hem de kendisini dünyaya, insanlığa, dünya kamuoyuna haklıymış gibi sunuyordu. Artık haklılığın da gasp edilmesi aşamasına gelinmişti ve batılı devletler tarafından başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere Almanya gibi İsrail'e hak verir istikamette, yani hem bu suçları işliyorlar hem de kendilerini haklı olarak sunuyorlardı insanlığa. Mutlaka bu yargılamalı.
Ya haklı olarak herkes diyordu ki yani dünyada adalet yok mu?
Elbette, elbette, elbette.
Nerede uluslararası örgütler?
Şimdi şu eleştiri gene getirilecek. Tamam, bu kararlar alınıyor ama somut olarak bu neyi değiştiriyor? Oradaki hayatları kurtarıyor mu? 93 kararı 2007'de nihayete erdiğinde Srebrenica soykırımını engelleyememişti. Ama bir de şu var. Hem insanları öldürürsünüz, soykırım yaparsınız, hem de kendinizi haklıymış gibi sunarsınız. Şayet uluslararası hukuk olmasa işte diyorlardı ki biz sadece meşru müdafada bulunuyoruz. Ve birçok başkent diyordu ki hakikaten de Batı'dan, evet İsrail'in kendini koruma hakkını tanıyoruz, İsrail meşru müdafada. Ama bunun böyle olmadığı, yapılanın bir soykırım olduğu, insani durumun çok vahim olduğu tespit edilmeliydi. İşte burada Uluslararası Adalet Divanı en azından bu vazifeyi yerine getirmeliydi. Bu olmazdan önce İnsanlık benzeri şeyleri yaşadığında bazı düşünürler, filozoflar amatörce bir takım mahkemeler kurup durumları tespit etmeye çalışıyorlardı. Yani bu mahkemenin mevcudiyeti işte en azından haklılığın gasp edilmesine mani olmalıydı. Şimdi teknik olarak bunlar yerine getirilebilir mi sorarsanız izah edeceğim ama bir kere simültane tercümeyi yapan CNN Türk yetkilisine ben teşekkür etmek istiyorum emekleri için. Hakikaten zorlu bir vazifeyi yerine getirdi. Ben onun tercümesinden takip ettim. Güney Afrika Cumhuriyeti'nin 9 adet ihtiyati tedbir talebi vardı.
Divan büyük oranda bu 9 talebi de neredeyse kabul etmiş vaziyette. Önce divan uzunca bir neredeyse 20-25 dakika kadar.
Bir açalım mı? Açıklamaları dinledik zaten.
Hay hay.
İzleyenlerimiz de artık aşina ama ben şu soruyu sormak istiyorum size.
Tabii ki. Buyurun.
Bundan sonra ne olacak?
Tabii.
Yani ne olacak bundan?
Şimdi büyük ihtimalle İsrail derhal burada alınan bu kararlara uymayacak. Uymadığı takdirde Güney Afrika Cumhuriyeti Devleti'nin Birleşmiş Milletler'deki daimi temsilcisi, büyükelçisi, diplomatik bir kanal olan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne bir mektup sunacak. Bu mektupta
İsrail Adalet Divanı'na uymayacak dediniz hocam.
bu tedbir kararlarına ben uymayacağını bekliyorum açıkçası. Nitekim Gazze'yi dümdüz etmeden, orayı insansızlaştırmadan, orada işte Hamas'tan arındırmadan İsrail'in güvenliğini biz temin edemeyiz. Bakın ateşkese dahi karşılar. İnsani ara, biz sizinle bunu da konuşmuştuk esasında. Yani buna dahi karşılar, bu dahi Hamas'a hizmet eder diyorlar. Dolayısıyla İsrail'in bütün siyaseti Gazze'yi insansızlaştırma. Gazze'yi insansızlaştırınca Hamassızlaştırmayı da başaracağı kanaatinde ve dolayısıyla böyle bir siyaset güdüyor. Bu tedbir kararlarına uysa o politikasını çünkü tatbik edemez.
Uymayınca ne olacak peki?
Güvenlik Konseyi'ne başvuracak. Şimdi Güvenlik Konseyi'ne Güney Afrika başvurduğunda büyükelçisi bir mektup verdiğinde bu tedbir kararlarına uyulsun diye esasında bunu 1993 kararında ara karar açıklanmıştı. 18 Nisan'da da Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi 1993'te ara karar için bir karar almıştı. O kararda derhal o zamanki çatışmanın taraflarını, Sırbistan'ı ve Bosna Sırplarını ara karardaki ihtiyati tedbirlere uymaya davet etmişti. Şimdi Güvenlik Konseyi muhtemelen ara karara değinmeden benzeri bir açıklamayı, benzeri bir tavsiyeyi vermeli. Ama bu durumda bu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bu tavsiyeyi dahi, bu kararı dahi ben almayacağı kanaatindeyim. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin hakikaten çok ciddi biçimde insafa gelmesi lazım. Uluslararası hukuka uyma noktasına gelmesi lazım. O İsrail aleyhine alınacak bu tavsiye kararını veto etmemesi için. Bugüne kadarki Amerika'yı, bu 7 Ekim'den beri izlediğimiz Amerika'yı maalesef
Öyle bir şey anlatıyorsunuz ki Hakkı Bey, özür dilerim de artık Adalet Divanı'nın bile dinlenmediği, uluslararası hukuk kurallarının geçerli olmadığı ya da en azından Büyük ülkeler tarafından
şimdi bu dünyadaki Bu hep böyleydi. Bu hep böyleydi. Bu silahlı çatışmalarda, devletlerin taraf olduğu bu tip ihtilaflarda uluslararası hukuk ve Uluslararası Adalet Divanı'nın, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin durumu hep buydu. Biz bugün bir kez daha bu mevcut durumla yüzleşiyoruz. Yani sevgili halkımızın muhakkak tabii bunun idrakine çok varmak durumundayız. Milli güvenliğimiz içinde, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bağımsızlığı içinde bakın uluslararası hukukun ne durumda olduğunu görmemiz lazım. Ama şu çok önemlidir. En azından haklılığı gasp ettirtmiyoruz uluslararası hukuk namına. Aksi takdirde bir de tabii divanın bu kararları uluslararası tabii ki kayda geçiyor.
haklılığı gasp ettirmiyoruz derken kayda geçiyor anlamında.
Ve 9 kararın, 9 tedbir kararının 9'u da büyük oranda neredeyse Güney Afrika'nın talepleriyle örtüşüyor. Şunu çok hızla söyleyeceğim. Divan onunla çok vakit kaybetti ama kamuoyunu aydınlatmak için bilerek yapıyor. Uluslararası Adalet Divanı'na bir karar için dava açılırken ihtilafın bütün tarafı devletlerin rızası gerekir. Yani her iki taraf da divana gitmek ister. Bunun bir tane istisnası vardır. İstisnaların en önemlisi Uluslararası Birleşmiş Milletler Soykırım Sözleşmesi'ne binaen onun 9. maddesi Uluslararası Adalet Divanı'nı otomatik yetkili kılıyor. Şimdi denildi ki Güney Afrika Cumhuriyeti İsrail aleyhine sadece soykırımdan dava açtı. Başka bir şeyden dava açamazdı. Açsaydı İsrail'in yargılanmayı kabul etmesi gerekirdi. İsrail'in yargılanmayı kabul etmeden divanın yargılama yapabileceği tek olay zaten soykırımdır. Güney Afrika Cumhuriyeti bu yegane imkanı kullandı. Güney Afrika gibi nötr bir devletin bunun işte İslam'la, Hristiyanlıkla, Musevilikle alakası olmadan beyazmış, siyahmış sadece insan olmakla alakası olduğunu gösterir bir şekilde Güney Afrika'nın bu başvuruyu yapması da çok isabetli oldu. Sonra divan uzun uzadıya şunu tartıştı. Ben burada esastan karar veremem. Zaten esastan karar veremez. Yani soykırım yapıldı ya da yapılamadı diye bugün bir karar veremez divan. Sadece ihtiyati tedbire karar verecekti. Ona karar verdi.
Çok teşekkürler.
Estağfurullah.
Konuşmaya devam edeceğiz.
Lütfen. Tabii nasıl uygun görürseniz.
Soracağım sorular çok fazla var. Şimdi tabii sonuç önemli. Diğer sonuçları da konuşacağız ama kayrılmasından bahsettiniz İsrail'i.
Evet.
Sonuçta kayıranlar da var.
Tabii.
Sizin ifadenizle bakmak gerekirse.
Yani bu bir uluslararası ilişkiler jargonu zaten.
Ve Hakkı Bey, sizinle başlamak isterim. Şimdi İsrail'in kayrılması, kayıran ülkeler. Şimdi silah yardımı, uçak yardımı ya da daha doğrusu anlaşmalar gerçekleşiyor.
Daha dün yaptılar.
Daha dün gerçekleşti. Evet. Daha dün silah anlaşması yapıldı Amerika Birleşik Devletleri ile.
Evet, Amerika'yla.
Bu işin sonu, yani Adalet Divanı'nın Divanıyla başlayan süreç diyelim.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri'ne ya da Esat Bey'in hatırlattığı üzere Amerika Birleşik Devletleri'ni şu anda yöneten yetkililere sirayet eder mi?
Şimdi hukuk bakımından etmemesi için hiçbir sebep yok.
Biden'dan bahsediyorum. Ya da Dışişleri Bakanı ve
Uluslararası hukukta bütün bu imkanlar ve mekanizmalar var. Çünkü bir devlet sadece soykırımı işlememekle değil, soykırımın işlenmesine engel olmakla da yükümlü. Bu Amerika Birleşik... Tabii, lütfen.
bir açıklama var. O açıklamayı getirelim, sonrasında tekrar konuşmaya devam edeceğiz.
Tabii ki.
Kusura bakmayın, sıcak yayın olduğu için son dakika açıklamaları geliyor.
Estağfurullah ya, tabii ki.
Yılmaz Tunç, siz kaldığınız yerden devam edin ama Bakan Tunç'un açıklamaları şu bağlamda bence çok önemli.
Evet. Tabii. Hay hay. Tabii tabii.
Şöyle ki kararın uygulanması için uluslararası mekanizmanın ivedilikle harekete geçmesinden bahsediyor.
Evet.
Yani bu noktada nasıl desem, siz de ifade ettiniz ya, İsrail buna uymayacak diye, bu karara uymayacak diye.
Evet. Evet. Evet.
Aslında İsrail'e yönelik bu karara uyması için neler yapılabilir?
Şimdi daha önce de defaten konuştuk. Uluslararası hukukta bütün yetkiler, mekanizmalar mevcut. Mühim olan devletlerin siyasi iradelerinin bu mümkünleri kullanacak, bu yetkileri kullanacak iradelerinin tezahür etmesi. Diyelim ki İsrail bu ihtiyati tedbir kararlarına uymadı. Nitekim bugüne kadar hemen onu arz edeyim.
Uymazsa ne olacak?
Uymadıktan sonra önce Netanyahu şunu söyleyecek. Çünkü böyle bir meşru müdafaa olmaz, orantısız kuvvet kullanılmaz her diyene antisemitik dedi. Güney Afrika davayı açtı, antisemitizm dedi. Şimdi dolayısıyla Uluslararası Adalet Divanı yargıçlarına da antisemitist demesi lazım tutarlılık adına. Sonra Güney Afrika dedi Hamas'ın etkisinde kaldı, Hamas'la işbirliği yapıyor dedi. Şimdi Uluslararası Adalet Divanı'na da öyleyse bunları söylemesi lazım. Yani uluslararası hukukun gereğini reddedebilmek için her türlü yanıltıcı argümana sarılıyordu İsrail devlet yetkilileri, siyasi iradesi. Şimdi bunları divana da yöneltmesi lazım.
Ama zaten şöyle bir gerçek var. Benjamin Netanyahu'nun ve kabinesinin şu anda çatışmadığı bir Amerika Birleşik Devletleri kaldı. Fiziki anlamda demiyorum, eylemsel olarak demiyorum.
Onlarla da zıtlaşıyor. Eğer insani ateşkes falan derse Amerikan yönetimi onlara dahi zıtlaşacak noktaya neredeyse geliyor. Yani böyle bir gözü dönmüşlük ve körlük, hakikaten siyasi olarak böyle bir idraksizlik akıl alır gibi değil. İsrail durdurulamayacağına inanıyor. Yani gerek Batı Şeria, gerek Doğu Kudüs, gerek Gazze. Bakın bu ihtilafların her biri gerek 2022 gerek 7 Ekim 2023. Bunların özünde hep Mescid-i Aksa'nın kutsiyetinin ihlal edilmesi vardır. İsrail devlet aklı ısrarla, özellikle de Ramazan'da ve Ramazan bayramlarında bunu Mescid-i Aksa'ya karşı ısrarla yapıyor. Yani burada sürdürülebilir, adaletli bir barış, hakkaniyetli bir barış isteniyorsa İsrail'in bu politikalarını bir kere sonlandırması lazım. Uygulanmayacağında ne olacak? Bu ihtiyati tedbirlere uymadığında ne olacak? Güvenlik Konseyi tavsiye kararı dahi Amerikan vetosu sebebiyle alamaz. Almanya bakın Güvenlik Konseyi'ne Üye değil, daimi üye olarak. Zaten Amerikan işgali sonraki eğitim sistemi Almanya'yı bu hale getirdi. Bakın ne büyük bir utanç ile yani biz İsrail'e, Yahudilere, düzeltiyorum Musevilere soykırım yaptık. O zaman İsrail'de soykırım yapabilir noktasında bir Almanya görüyoruz. Bu ancak eğitim sistemiyle mümkün olan bir halkın bu noktaya getirilmesidir. İşte İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da Almanya'yı bu hale getirmişler. Oradan da alarak şunu söyleyeyim, ne yapılabilir? Şimdi bir kere Uluslararası Adalet Divanı kararına uyulmadığına ilişkin Güvenlik Konseyi'ne nihai başvuru, gene bu kararın sonunu beklememiz lazım. İki şeyi de birbirinden çok ciddi ayırayım. Gerçek kişiler Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanır. Devletler Uluslararası Adalet Divanı'nda yargılanır. İkisi de Lahey olduğu için karıştırılıp duruluyor. Bunları birbirinden ayırmamız lazım. Son olarak bakın, sorumluluk hukukunda diğer bütün devletlerin İsrail aleyhine alınmış bu ihtiyati tedbir kararına binaen, birazcık teknik olma pahasına ben size şunu söyleyeyim.
Bir cümleyle mümkünse çok kısa alayım onu da.
Tabii devletlerin uluslararası sorumluluğuna ilişkin maddeler metninin hem 41. maddesi hem 48'e 1b. Şimdi her devlet İsrail'in sorumluluğunu ileri sürebilecek bu ihtiyati tedbir kararlarıyla. Gene sorumluluk maddeleri RS 56-83 dediğimiz madde 49, her devlet karşı önlem uygulayabilecek. Bütün devletler İsrail'in sorumluluğunu ileri sürebilecek. Bu hiç İsrail'in mutlu olmayacağı bir ara karar oldu. Neredeyse Güney Afrika'nın 9 ihtiyati tedbir kararının 9'u da divan tarafından ve büyük bir hakimlerin oy çoğunluğuyla karara, hakikaten orada bir divan varmış. Ben bunu bugün söyleyebildim.
Adalet var mı yok mu sorusunun cevabına ilişkin belki bir...
Hukuki tespitler yapıldı. Hukukun gereğinin yerine getirilmesi dünya sistemini değiştirmemizi gerektiriyor.
Bu konuyu da konuşacağız. Kralı Bakan'ın Hakkı Bey yaptığı açıklamalara değinirsek eğer, olumlu bir sinyal olarak algıladığı bunu, fakat ateşkesin olmaması noktasında bir serzenişi de söz konusu, herkesin olduğu gibi. Ateşkes kararı ile ilgili orada.
Şimdi ateşkes kararını vermesi gereken Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ydi ilk günden beri.
Ya o da çok net ifade etti. Sözünüzü kestim. Daha doğrusu sorar sormaz girdim araya ama
Tabii çünkü aklın yolu bir, teknik bilgimiz müşterek. Dolayısıyla tabii.
şöyle ki dediği şey şuydu. Biz bu kararlar alınıyor ama bu kararların uygulanması için bir ateşkese ihtiyaç vardı.
Şimdi Uluslararası Adalet Divanı geçmişten bugüne bu tip kararlarında ateşkese hükmetmez. Bugün divan iki şeye, üç şeye karar veremezdi. Bir, soykırım var ya da yok diyemezdi. Bunları çok düzgün açıklamalıyız ki bu kararda hayal kırıklığı ya da zafer gibi bir şeyler çıkarılamaz. Ne hayal kırıklığı ne zafer. Bu laflardan uzak durmamız lazım. Evet. Bu duygusal meseleler değil. Bunlar teknik bilgi ve akıl, matematik meseleleri. İki karar çıkmazdı. Soykırım var ya da yok.
Ateşkes o bir siyasi karardır. Önleyici tedbir bakımından divan telaffuz etmesi gereken cümleyi telaffuz etti. Dedi ki durumun daha vahim olmaması için İsrail'in askeri operasyonlarını ilerletmemesi lazım dedi. Ben simültane tercümeden bu stüdyoda 1,5 saate yakın müddetçe sizinle beraber bunları öğreniyorum ve kaçırmadan da notumuzu alıyoruz. Dolayısıyla divan üstüne düşeni büyük oranda yaptı. Bugün divan dünyanın evangelist Siyonizm'den ibaret olmadığını ispat etti. Ben Türk Üniversitesi'nde 24 yıldır bir uluslararası hukuk emekçisi, bir hoca olarak bundan sonra Uluslararası Adalet Divanı kararlarına derslerimizde atıf yapıp ya da yapmama noktasındaydık. Ve bugün divan hakikaten Siyonizm tarafından satın alınamayacağını ve alınmadığını bugün ispat etti bu kararlarla. Bunlar hiç İsrail'i mutlu edecek kararlar değildir. Bakın biz hukuk istikametinde söylüyoruz ama halkımız, insanlarımız açıkça diyecek ki peki bunlar somut olarak Filistin'deki, Gazze'deki hangi durumu düzeltti? Düzeltememekle beraber bir de hukukun gasp edildiğini, bir de haklılığın gasp edildiğini düşünün. İnsanlar hem katlediliyor hem soykırıma uğratılıyor hem de dünyada bir Uluslararası Adalet Divanı İsrail'e haklısın diyor. Artık böyle bir uygarlıkta yaşayabilir miydik? Bunun uygarlık diyebilir miydik? En azından hukuk namına bir mahkeme dedi ki İsrail doğru ve haklı yolda değil. Buna mani olmak için şu, tabii
Şimdi bugün alınan kararın, bugün şu anda ekranlara getirdiğimiz kararın soykırım davasının esastan görüşülmesi aslında buyurun.
buna vesile oldu.
Tabii ki. Yani bunu
Yani aslında alınan karar bir şeyi değiştirmekten ziyade gidilen yolun yanlış olduğunu gösteriyor.
Tabii. Yol değil. Tabii.
Ve dünya hukuku, uluslararası hukuk açısından baktığımızda ihlal, hep konuşuyorduk yayınlarda, bu bir ihlaldir.
Tabii.
Bütün konuştuğumuz her isim söyledik ki ekranlara gelen görüntülerde çok da farklı değildi. Ama artık bu kayda geçti. Önemli, tarihi olmasının nedeni bu değil mi?
Diplomatik baskıyı çok.
Hayır.
Diplomatik baskıyı arttıracak İsrail üstünde. Bir Alman başbakanı çıkıp veriyordu ki bu meşru müdafadır. Artık biz de böyle meşru müdafaa olur mu ya?
Böyle meşru müdafaa.
Tabii ki. Yani sizinle beraber bu imkanları hep verdiğiniz ilk günden beri bu teknik bilgilerimizi paylaşabildik sayenizde bilim istikametinde. Elbette olmazdı. Şimdi en azından hukuk namına denilebilecek ki siz bir de hukuken haklı olduğunuzu ileri sürüyordunuz. Hayır bakın hukuken haklı da değilsiniz. Divan da bunu tespit etti. Ve şu kadarını söyleyeyim. Aksi bir kararda bu kadar objektif nesnel biçimde tabii divanın da bu baskı neticesinde hukuka uygun karar veremediğini söyleyecektik. Bunlar hayatları bugünden yarına kurtarmaz. Ve ben şöyle ifade edeyim. 10 yıl sonra bu esastan karar verildiğinde İsrail'in soykırımdan mahkum edileceğini de çok fazla ummayalım. Hocamın, Esat hocamın başta söylediği gibi bu çok katı. Divan çok muhafazakardır, çok katıdır. Evet. Çok maddi bunların delilleri vardır. Dolus specialis denilen latincesiyle çok ciddi beyanatlarla bunların ispat edilebilmesi lazım. İmkansız değil.
Ama
Ama İsrail ilk günden beri o delillerin ispat edilememesi için de karartma uygulamaya çalıştı, değil mi?
verdi. Ve bakın divan bunları zikretti. Dedi ki gerek savunma bakanı gerek başbakan insanımsı hayvanlarlasa, bu Aristo'nun lafıdır. Evet. 2000 yıl sonra o hayran olunan Batı uygarlığının kökenidir. Bak İsrail'de 2000 yıl sonra aynı şeyi söylüyor. İnsanımsı hayvanlarla savaşıyorum diyor.
Ama bunu neyse. Bir ay içinde sunması gereken rapor.
Evet. Şimdi esastan tanımadığını ben yanılmayı diliyorum.
Esas konusunda karar veremedi Üstad.
Yok, esastan derken yani İsrail Başbakanı bu kararı külliyen büyük ihtimalle ara kararda dahil olmak üzere tanımadığını beyan edecek.
Hayır, çünkü Güney Afrikalı Bakan'ın da ek olsun diye söyleyeceğim. Şöyle bir ifadesi oldu. Uluslararası hukuk İsrail için söylüyor. Uluslararası hukuka saygı duyuyor mu, duymuyor mu? Onu göreceğiz. Duyuyor olsaydı zaten.
Şimdi şöyle ifade edeyim. Uluslararası hukuk saygı ve sevgi beslenilerek ayakta tutulabilecek bir şey değildir. Burada orduları olan devletlerden bahsediyoruz. Devletler ancak çıkarları istikametinde uluslararası hukuka uyarlar. Ya da uymamanın maliyetinin onlara daha fazla olacağını idrak ederlerse uyarlar. Şimdi İsrail'in o idrake erdirilmesi lazım. Yani bunları tanımadığı takdirde İsrail'in ödeyeceği diplomatik ekonomik bedellerin ağır olacağını İsrail idrak ederse biraz daha mülayim bir noktaya belki gelebilir. Amerika zaten İsrail'i o noktaya da getirtmelidir. Kendisi de bu divan kararını İsrail üzerinde bir diplomatik unsur olarak kullanabilmelidir Amerika. Ve acı olan nedir? Amerika başta olmak üzere bu tip yapıları Batı dünyası kurdu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Ve şimdi kurdukları bu mekanizmaları red noktasına geldikleri takdirde tabii insanlık çok ciddi umutsuzluğa kapılıyor. Bakın 30 bin kişiye yakın divan neyi andı?
Ama bu sürekli olmuyor mu? Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Milletler Cemiyeti kuruldu, ayrıldı.
Şüphesiz aslında bu mesele emperyalizmdir.
İkinci Dünya Savaşı şimdi farklı bir süreç. Hep biri bir düzen kuruyor.
Emperyal güç.
Sonrasında o düzen
Kaan Bey, siz de dediniz ki demokrasi. Yani bizler kadar biliyorsunuz emperyalizm mevzu bahis olduğunda demokrasi anca bir pazarlama lakırdısından ibaret kalıyor. İnsanlığın geri kalanını insan haklarına, demokrasiye davet ediyorlar ama bizatihi kendi ürettikleri kavramlara sadakat beslemiyorlar. Biz şunu ummalıyız. Somut olarak söylemek gerekirse diğer bütün devletler bugün İsrail'in sorumluluğunu ileri sürebilecek hukuki koza kavuştular. Güçler dengesinde tektonik kaymalar var. Çin devreye giriyor. Avrasya ile Anglo-Sakson dünyası. Bu tip çatışmaların ben maalesef ivmeleneceği kanaatindeyim. Bugün uluslararası hukukta Adalet Divanı'nda İsrail lehine şu günkü kararın aksine bir karar olağanüstü, bütün insanlık için olağanüstü vahim bir karar olurdu. Bunu atlatabildik en azından. Evet. Divan bu böyle karar verir.
Bu kadarıyla karar verdi. Şimdi diğer bütün devletlerin artık İsrail'i aklı selime, sağduyuya davet etmesi lazım. İki devletli çözüm hakikaten ciddi bir çözüm yolu barış için ve artık İsrail politikasının bu Siyonist aşırı emeller, Mescid-i Aksa'yı başka tür bir mabet yapma, bunlar olmuyor ve olmayacak. Bunlardan vazgeçmesi lazım İsrail'in barış için.
Peki.
Teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Esat